Burada aslında tabii tek tek bir durumu görmemiz gerekecek arkadaşlar. A'dan B'ye üç kök iki köşelerde olacağız. Yani mesela şöyle bir yerde olmayacaksınız ya da arada bir yerde olmayacaksınız, merak etmeyin. Durduğunuz noktalar hep köşe diye söylemiş. Şurada da hani altını çizeyim ki bakın köşelerinde bulunan. O zaman üç kök iki olması için üç birim ve üç birim ilerlememiz lazım. Mesela o zaman gerçekten şöyle bir nokta olabilir B. Bu şekilde bakın A'dan B'ye gerçekten üç, üç, üç kök iki oldu. Şimdi B C'nin kök beş olmasını istiyoruz. O zaman C'yi nerelere yapabiliriz? Bakın C'nin olabileceği yerler bir. Burası olabilir. E, pardon yanlış söyledik, affedersiniz. Ha, o doğru söylemişim ya. Orada üç çizgiyi görünce. Bak böyle bir, iki, kök beş. C noktası burası olabilir. Sildim. Sonra C noktası, önce ihtimalleri göstereyim. Burası olabilir. bir, iki, kök beş. Sonra burası olabilir. bir, iki, bir, kök beş. Gördüğünüz gibi C'nin olabileceği yerler burası. Sonra demiş ki C D de kök on. Diyelim C burada. Kök on olacak şekilde bir nokta bakalım şimdi. Mesela şöyle. Kök on nasıl olacak arkadaşlar onu da söyleyeyim. üçün karesi birin karesi. Gerçekten bak burası üç birim, burası bir birim. Hakikaten oluyor. Şimdi D noktası burada olursa hemen A ile aradaki mesafeye bakalım. dört buradan, üç buradan, beş oluyor. Şıklardaki beş gitti. Şimdi onu silelim. D'yi tek tek hani her seferinde bir daha göstereyim. Bu C'yi hallettik, geçtim. İkinci C'ye bakalım. C'den hatta gerçi o dursun, belki başka bir yerde daha yapabiliriz. Sonra bir de böyle kök on olabilir değil mi? Sonuçta üç, bir, burası D olabilir. O zaman artık ne oldu? Bak burası dört birim, burası bir birim. Böylece ne oldu? Burası da kök on yedi oldu. Böylece D'yi de bulduk. Şimdi artık C'den şu noktadan gidebileceğim durumlarda kök onla ilgili e, bunu yapmış olduk. Başka burada kök on gidebileceğim başka bir yer var mı? Yok. Bunu hallettik. Tamam. Şimdi gelelim şu ikinci noktamız C olsun. Yine böyle bakın kök on gidersem o zaman buradaki D olduğu zaman şurası iki, burası bir. Böylece ne oldu? Bak kök beş. Artık bunu da elde ettim. Şimdi yine kök on gideceğim. Diyelim kök on burası olabilir. Burasını demin gerçi göstermiştik. Gördüğünüz gibi yine dört, üç, beş oldu. Onu atlattık. Şimdi artık bir de şu C noktamız vardı. Oradan kök on gidelim. Kök on burası. O zaman buradan direkt D'ye ne kadar var? bir var. Gördüğünüz gibi A, B, D, E'yi elde ettik. Demek ki C'yi elde edemeyeceğiz. C şıkkı olacak. Alanların tam sayı olmasını istiyoruz. O zaman şuna dikkat edeceksiniz. Bakın bu bir kare ya. Yeşil düz yüzey de bir kare. A artı kök yüz sekiz yani dört kök üç, şey altı kök üç eşit olmalı. Şuraya da B diyeyim. B artı dört kök üçe. Sonuçta arkadaşlar bu kare olduğu için bunların birbirine eşit olması lazım. Hem A C kenarının hem de C E kenarının. O zaman burada eşit olması için, en az olması için kaç vermemiz lazım? Buraya eğer şuraya kök üç versem olmaz. O zaman buraya kök üç verelim. Peki niye kök üç veriyorum? Mavi ve turuncunun alanları tam sayı diyor. O zaman e, tam sayı çıkması için kök üçlü bir sayı vereceğim. En az kök üç veririm. O zaman A'ya kök üç verirsem B'ye en az kaç veririm? üç kök üç. Böylece bu kenarı köklü sayı yaptık. Hem de şunların da alanı tam sayı olacak şekilde yaptık. Bak rasyonel bile değil, tam sayı. O yüzden hani kök üç bölü iki, kök üç bölü üç falan bile veremem. Direkt kök üçlü sayı vereceğim. Haliyle artık bunun yeşil yüzeyin en az alabileceği değer yedi kök üç oldu. kırk dokuz çarpı üçten alanı yüz kırk yedi geldi D şıkkı.